Hadi ya çizin artık. O Azerbaycan mı? Azerbaycan olabilir. Azerbaycan mı? Ya buradakini zannettim. Şuradakini. Ay ben yuvarlak çizdim, o da çiziyor. Tövbe estağfurullah. Şuradakini zannettim. Seni seviyorum. Yok. Şimdi başka ne olacak? 2 numara seçiyor. Ay çiziyor. Ben 5. sıradayım. Allah'tan en sonuncu sırada değilim. Bitki. Bana da 3 sıra var. Bitki al. Bitki. Bitki. Alo. Aloe vera. Birleşik. Birleşik. Ale. Ya bir de üstünü kelime mi? Hiç kimse beğenmez. Ben beğenmem. Abi bu ne ya? Ben beğenmeyeceğim ya. Ha, bana 2 sıra kalmış. Önceki gibi gideceğiz.
Bakayım göndereyim. Gül işareti, ay, gül işareti gönderdim. İki şehir, ipucu iki şehir. Barko Koçak doğru tahmin etti. 3 puan. Barkoçak. Barkoçak. <coughs> Ben beğendim. 4 numarada bana son bir numara kaldı. <coughs> En son bu. Arkadaşlar bu arada unutmayın, benim adım Sarı. Bekleyin. Sarı Civciv YouTube'da. Unutmayın ha. Sarı Civciv. Ama hiç Türkçe'ye basmayın. Tamam? Yani şu atlarda şu oluyor ya. Boşluk bırakıyoruz ya. O. Şu. Bir sıra bana geldi. Hadi. Vazo. Dur bekleyin. Çizeyim şunu, bekle. Oy. He, vazo. Seninki de fındık kırar. Sen çıkaran. Kalbim seni. Bakalım kim doğru tahmin edecek. Kim doğru tahmin edecek? İpucu. İpucu. Ve ile başlıyor. Hiç kimse beğenmiyor. Bari ben beğeneyim. Neyse. Hadi abi ya.
Neyse.